İzleyelim efendim. Aykut'un taliplerini izleyelim. Adaylar Aykut'a nasıl gidiyor ve Aykut bu adayların neyi eksik yapmasından yakınıyor? Bir bakalım tam konusu gelmişken.
Çok komik, güldüm, eğlendim, makara yaptım, çıktım ya, ne yapabilirim?
Aykut'tan etkileniyor musun Gamze?
Etkileniyor Gamze.
Hoşlanıyor musun?
Peşinden ayrılmıyor ki.
Şimdi ben benim fanımla aynı kişiye mi?
Aa.
Aynı kişiye mi yürüyeceğim?
Aa, çok ayıp oluyor ya.
Aynı kişiye mi yürüyeceğim?
Aynı kişiye mi yürüyeceğim derken?
Hayır, aynı kişi konusuna mı giriyoruz?
Ha sen yani Aykut'a yürüyeceksin, bunu söylüyorsun.
öyle bir güldün ki. Al senin olsun der gibi.
Adayım yok, kısmetlerim bekliyor.
<laughs> Adayım yok, Aykut'u bekliyorum ben.
Sonra şaka yaptım diye yersin. Ya git, o gözündeki parıltıda mı şaka?
Ya Aykut.
Aykut diyecekti. Aykut diyecektin.
Allah'ım bir Aykut diyen vardı gitti, iki oldular başıma yarabbim.
Aykut bebeği aldı.
Ben ne yapacağım bu evde?
Benim aklımda, benim beğendiğim burada tek damat adayı sensin dedim. Ya tutup da damat Tolga'yı söyleyemem. Tolga'nın samimiyetsiz.
Aykut'a dedim.
Aykut'u beğeniyorum.
Evet, Aykut'u beğeniyorum. Onu tanımak istiyorum dedim. Aykut'a adayım diye bir şey demedim.
Bir dakika ya.
Ben Nazlı desem farklı. Ben Nazlı için bir şey yaparım. Ya da diğer gelin adayları için bir isim versem ben o isim için bir şey yaparım. Giderim yakınında otururum. Güzel duygularımı ifade ederim. Ona karşı bir şey hissettiğimi açıklarım. Bunlar sadece Aykut diyor. Ne bir şey açıklıyor, ne bir şey yapıyor. Tamam, hepimizin buraya gelme amacı belli. Hayat arkadaşını bulup bir yuva kurmak değil mi? Evlenmek yani.
Bunların amacı o değil ki abi. Bunların amacı hangisi popüler ona gidiyor.
Kalkıp ama duygu gereği alakasız. Yani alakasız Aykut. Ama bir şey yok yani ortada. Bak biri gelip bak ciddi anlamda biri gelip dese ki Aykut hani böyle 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 hani gözümün içine bakarak bir şeyler ifade etse, anlatsa tamam eyvallah derim.
Açıyorum, sen okuyorsun.
Ha tamam, sen aç o zaman. Bekar mı kaldınız? Üzülmeyin. Aykut var. Aykut 7/24 hizmetinizde. <laughs> Aykut AŞ.
Arayın gelsin.
Şimdi Yeni şirketimizi tanıtıyorum ben sevgili abilerim. Aykut bekar kalanlara, yalnızlık çekenlere, olmayanlara ya da oldurmak isteyenlere birebir hizmet sunuyor.
Göz kırpın gelsin.
R yapmanıza kesinlikle gerek yok. İleriden U dönün, Aykut her türlü halleder. Bu böyle boş kalanlara, yalnızlık çekenlere her derde deva Aykut hizmetinizde.
Evde kalmış ablalara.
Evde kalmış ablalara, abilere, kesinlikle demiyoruz tabii ki ablalara, kardeşlerimize Aykut'u hizmetinden tekabül ettirerek siz değerli insanlara sunuyoruz.
Fakat <clears throat> Onur, Aykut hizmet vermiyor, kapalı henüz.
Aynen. Biz de işte açmaya çalıştık.
Açılışı yapamadık.
Aynen. Biz bir kurdeleyi kestik de Aykut hala kapılarını kapalı tutuyor.
Sen pazarlama mı okudun?
Ben mi?
Seda Hanım orada diyor ya Onur.
Yaptığım bir iş.
Ben Onur'la gezeceğim.
<laughs> Vallahi billahi ya. Öyle bir şey yok ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bundan önce ben bir şey sormak istiyorum Aykut'cum. Orada bir tepki tam da Didem'in ilk VTR'sinin üzerine geldiği için söyleyeceğim. Birdiler başıma iki oldular deyince şu erkekler evinden toplu Allah Allah falan gibi bir ses çıktı.
Evet.
Kimlerden çıktı o ses?
Vallahi hepimizden çıktı yani.
Herkes dikkat etti ona.
Onur buyurun.
Yani Bir şey var ki ya da bir şey düşünüyor ki bir iken iki oldular başıma cümlesi çok doğru anlaşılacak bir cümle değil.
Değişik bir isim konusu.
Kimse burada doğru anlamadı zaten.
Niye onun başına?
Niye onun başına? Demek ki kafanda var ki senin kafana bir iken iki, üç, dört hatta kaç olacaksa oldular ki bunu takıyorsun kendine.
Konuşabilir miyim?
Aykut?
Birken o iki oldu muhabbetini onu anlamadım ben şu anda. Cidden anlamadım. Farklı bir yerde kafam farklı bir yerde şu an.
Gamze ve onun üzerine kim dedi? İki tane aday Nazlı dedi.
Nazlı.
Onun üzerine birken iki oldular başıma dedi Didem. Mehtap konuşmak istiyor.
Konuşmak istemiyorum.
Niye şöyle el yaptın?
Ya Didem'in hani orada...
Çıldırıyorum kendi kendime böyle.
Ha bu çıldırma hareketi.
Herkes böyle.
Ben konuşma hareketi zannettim.
Seda Hanım bak gene aynı konuya...
Vereceğim söz.
Gene aynı konuya geliyoruz ciddi anlamda. Didem'in orada deme amacı hani hiçbir şekilde ben farklı düşünmedim. Eminim ki Didem de aynı şekilde farklı bir zihniyetle söylememişti. Ben öyle bir şey düşünüyorum. Hani kalkıp da orada gelin adaylarının beni söylemesi belki hani daha iyi tanıdığını ifade etmesi Didem'in hani orada yüklenecek bir konu olduğunu düşünmüyorum. Hani fikrini söyle.
Peki niye onun başına?
Didem'i korumuyorum ben.
Didem'i neden? Didem kendini savunabilir. Eminim Didem de öyle düşünüyordur.
Ya bir şey diyeceğim şimdi hani O kadar böyle farklı zihniyette gidiyorsunuz ki yani öyle bir yola sokuyorsunuz ki kafaları.
Didem savunabilir kendini. mesela bak Senin Aykut konusunda Didem de mesela konuşmak istiyor. Siz iki konularınızda
Anlaşıyor. Geçen hafta da Gamze'yle anlaşmıştım ya bu hafta da Didem'le anlaştım. Hep öyle diyorsunuz ya.
Konularında
Hep öyle diyorlar yani.
İnanırım.
İnanırsınız yani.
Didem'e bir söz hakkı verelim.
Ya Seda Hanım orada...
Niye benim başıma? Hani ah başıma iki kişi çıktı.
Evet hepsi konuşuyor ama ben adını telaffuz ettiğim zaman sıkıntı oluyor. Adnan'la bir durum olmuş olduğundan dolayı. Ama o VTR'nin bir öncesi sonrası var. Serap benim sürekli beynimi yiyordu Aykut konusunda ki ben Aykut konusunda konuşamıyordum. Ama biri sürekli size Aykut'u anlatıyor ve bir cümle edemiyorsunuz. Dertleşmek istiyor kız, cevap veremiyorum. Şimdi o bitti Rabia. Bütün hafta boyunca Aykut, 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 Aykut beynimin bütün hücrelerini kemirdi.
Yani terapi yapmak zorunda olduğum iki kişi oldu anlamında.
Kahvaltı ederken bile ümüğüme dizdi Aykut Aykut demesinden. Yüzü burada hepimiz dinlemek zorunda kaldık. Dedim ki birdiniz iki oldunuz yeter artık. Bu Aykut konusunu benimle konuşmayın. Gidin evdeki diğer gelin adaylarıyla konuşun. Beni sıkıntıya sokuyor çünkü bu konu artık.
Öyle bir şey söylüyorsun.
Kızlar onu mu ima etti?
Seda söyleyeceğim.
Rabia onu mu ima etti sana?
Aykut konusu Aykut, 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 Aykut diyor da Aykut konusunu kendileri bana sordular zaten. Ayrıca sen Aykut konusunda sürekli Aykut'a yorum yapıyorsun. Onun VTR'si veriliyor, yorum yapıyorsun.
Ama sizin gibi beynimi dile getirmiyorum. Siz maşallah aldınız götürdünüz.
Dile getirmiyorsun daha belki.
Hayır, bir şey olduğu zaman yani.
biz de senin beyninin içindekileri okuyamıyoruz.
Sen de ben burada Aykut'un adını niye zikrediyorsun dediğim zaman
Karşıma geçip ağlayıp sarılıp ya işte sen yanlış anlıyorsun öyle değil deyip de gözyaşları döküp de böyle sarılıp sarılıp ondan sonra da bugün veya diğer günlerde işte Aykut diye Aykut'un peşinde dolanan bir kızsın.
Tam yerinde söyledim.
Şimdi senin samimiyetin ne kadar gerçekçi ki sen konuşuyorsun.
İlişkim yok. Tanışma yolunda olduğum biri yok.
Bak daha bak ne diyorum sana. Benle birlikteyken, tanışma yolundayken ağlıyordun, sızlıyordun, bana sarılıyordun. Ben sana Aykut'lasın diye sana ters davrandığım için ağlayıp sızlayıp sarılıyordun. Asla işim olmaz diyen, gözyaşları döken, hıçkıra hıçkıra ağlayan Rabia gitmiş, gelmiş buraya. İlişkim yok, tanışma yolunda olduğum biri yok diyen bir kız var.
Seni haklı çıkardı canım.
Önemli olan şu an değil. Demek ki o süreçte ben sonuna kadar haklıymışım. Arkadaşlarımla doğru şeyleri görmüş. Bu da senin benliğinmiş. Sana da bu yakışır yani. Bir şey demeye gerek yok.
En azından ilişkim varken yapmadım. Şu an yok. Evet gözüm kaydı. Etkilendim. Aklıma da soktular Aykut'u.
Normalde sen gördüğüne aşık görmenine bulaşıksın yani.
Ama bir şey söyleyeceğim,
Huyun o.
Sen üç taneyi Sen üç tanesini bir anda zaten idare etmeye çalışan bir
şu an konu geçmiş değil zaten.
Ben kimseyi idare etmiyorum. Ben kimseye bir şey dağıtmadım.
erkeksin. Üç tane insanı tanımaya çalışan bir erkeksin.
Bak sen benle birlikteyken gözün başkasına kaydın.
Ama ben Aykut'u tanımak istersem Aykut'u tanırım. Aykut'a bakarsam başkasını gözüm görmez.
Anladın mı? Sen gördüğüne aşık, görmediğine bulaşık bir kızsın.
Aykut'a aşık olursam da başkasını gözüm görmez, tamam mı?
Yalandan yere ağlayan. Bak sen yalandan yere ağlayan bir kızsın.
Senleyken ama yapmadı ki Aykut'la bir şey.
Hayır şimdi bakın Seda Hanım,
Bir adım
Onlarken yapmadım
her
atmadı ki.
Seda Hanım.
şeyin bir süreci var.
Hepsini tanıyacağım demedi ki.
Bakın biz neden tanışma yolundan çıktık? Başa alalım. Tanışma yolundan çıkıyoruz. Aykut'u koruma bilmem ne muhabbetleri sürekli Aykut, Aykut, Aykut. En son biz tartıştık. Dedim ki nedir bu Aykut Aykut dilinden düşmüyor. Gene geldi eve. Aycan'la beraber otururken sarıldı gene ağlamalar mağlamalar falan filan. Aykut'la işim yok benim, asla öyle bir şey olamaz diye diyalogları var. Bugün de şimdi ben sen işte senleyken öyle bir şey yapmadım ki. Zaten benleyken o süreci başlattı o. Ben ve arkadaşlarımla bunu gördüğümüz için zaten ben onunla tanışma yolundan kendim çıktım.
Neyse.
O çıkmadı.
Bu eski bir konu olarak baktığımız bir konu artık o zaman.
Seda Hanım,
Ama öyle.
Aykut mevzusunu şöyle anlatacağım en son.
Sizin ayrılık sebebiniz Aykut muydu da?
Hayır tabii ki. Aykut'u ilk başta o koruma olayında masumane söylemiştim. Ama kendileri hani aklıma sokmaya başladılar. O dönem gerçekten Aykut'a bakmıyordum.
Senin aklın o kadar naif mi?
Yemin ederim gözlerin içine bakmıyordum.
Şimdi bakıyor musun?
Ama şu an bakıyorum, gözlerin içine bakıyorum.
Peki gerçekten sen Didem'e terapi amaçlı mı gittin, anlattın böyle bu kadar da Aykut Didem birdiniz iki oldunuz Aykut hakkında konuşan benimle gibi yakındı.
Tamam ya, kendi kendine rezil eden bir insansın.
Bana yorum yapma. Seda Hanım, o konuda şöyle bir şey söyleyeceğim.
Sen kimsin de sana yorum yapacağım?
Aykut muhabbetini benden öğrenmeye çalışıyorlardı hani. Didem de meraklı yani. Aykut'tan hoşlanıyor musun?
Sen kendi kendine sofrada açtın. Kızlar açmadı mı?
Sofrada kendim mi açtım? Ya arkadaşlar
Şimdi konuyu
Ben bu
soruyorsunuz sürekli
kendinden çevirecek ya konuyu nasıl çevireceğini
arada ben de Aykut'u çok
soruyorsunuz.
şaşırdı.
beğeniyorum ya dedim.
Sürekli soruyorsunuz.
Aynı anda bir
Kendisi de merak
Aa, bana ne,
konuşmayın, bir konuş.
etti ki.
ben niye sorayım?
Beni orada Seda Hanım dinledi.
Kimle ilgilen?
Aa öyle mi? Hoşlanıyor musun? Şurada nasıl bakıştınız falan muhabbeti. Benden öğreniyor yani. Aykut'tan hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun?
Söylemezsen kimse öğrenmez. Sen dile
Sen de
Peki
getiriyorsun.
çok ilgili dinleyip ondan sonra aa başıma iki kişi oldunuz. Başıma niye senin başına?
diğer kişi Gamze'ye ve Nazlı'ya da soracağım. Gamze, sen Didem'e böyle gidip dertleştin mi?
Seda Hanım,
Aykut'u anlattı mı ve tavrı sence hani dert dinleyen dost mu? Bilgi toplayan Arkadaş mı, hangisi?
Didem bu evde benim en yakın arkadaşım ve Rabia'yla da o dönemler konuşmaya başladık. Bize derdini anlatıyor ama bu bizde tabii ki kalıyordu. Kahvaltı yapıyorduk masada. Bu bebek mevzusu olmuştu. Şahin'in bebeğini benden almıştı Aykut. Ben bir erkekler evini basmaya gitmiştim o gün. Konuyu geldim masada anlatıyorum ben. Rabia dedi ki ben tam dedi Aykut'a yürüyeceğim, herkes dedi yürümeye başladı dedi.
Bu cümleyi kullandı.
Ve şunu özellikle söylemek istiyorum.
Aynen.
Şimdi Rabia'nın ben saf tarafına inanıyorum. Kalbinde kötülük yok. Kalbinde kötülük olsa zaten bunu orta yerde söylemez.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir aday olmadıysa diğeriyle de olabilir yani.
Olur.
Ona da aday olacak.
Seda Hanım burası böyle bir ev sonuçta.
Değil zaten.
Benleyken gözü halen onda mıydı diyorsun?
Evet,
Ondayken değildi Seda Hanım. Yemin ederim.
Hala benle beraberdi. Ben istemediğim için değil.
O zaman nasıl gözü ondaydı?
Hayır, benleyken o gözü kaydı ve bunu bana Semih olsun, <coughs> Adnan olsun herkes söyledi. Dedi ki biz bunu görüyoruz, samimiyetsizliğini de görüyoruz kardeşim.
Öyle Mi Adnan?
Aklını gözüne muhabbet esnasında söylüyorum. Herkes bunu görüyor, samimiyetsiz geliyor, bakışları da samimiyetsiz. Kardeşim dediler, sonuç bu yani.
Yani
Adnan öyle mi?
Seda Hanım, ben
Yok diyor. Adnan öyle söylemiyor.
Sohbetin içerisinde.
Çocuklar teker teker.
Sohbetin içerisinde.
Adam diyor ki sürekli Aykut'a koruma veriyorsun, Aykut'a ilgini belli ediyorsun. Ne bu Aykut Aykut dedi burada. Onun üzerine birkaç gün geçti, Aykut'u çok beğeniyorum dedi. Şimdi haklı çıkartmış oldu.
Beni Aykut konusunda bak o zaman üstüme geldiniz. Ben Aykut'un gözünün içine bile bakmamıştım. Sonra aklıma soktunuz, şu an bakıyorum.
Kıyamam ya. Şimdi gel sarıl da ağla.
Ya ne kıyamam ya?
Gel bir sarıl da ağla.
Ben seninle beraberken biriyle dans mı ettim Seda Hanım? Dans etmedim biriyle.
Kıyamam, gel bir sarıl, gel bir ağla.
Gözlerinin içine bakmadım.
Ben sadakatini sorgulayamam yani hiç o.
Ben biriyle dans etmedim. Dans eden sensin.
Ama İkili ilişkilerde ben onun lafından rahatsız oluyordum dediği halde Aykut'un sen ona hani söylediysen o da rahatsız olduysa ona da ben karışamam hani.
yeşil ışık yakan sensin.
Herkesin kendi kıskançlık şeyi belli çünkü çerçevesi.
Yok.
Gamze evet kesiyordun, anlatıyordun da hadi sadede gelelim.
Sözüm yarım kaldı benim. Bu evde bir ablası olarak ben mümkün olduğunca Aykut dediği için bu konuyu kapatmaya çalıştım. Ve hatta Gökhan da bana sordu, Gamze söyle ne biliyorsan, ben konuşmamı hakkımı kullanıyorum demiştim.
Gökhan'la beraberlerken mi?
Yani o dönemde arkadaşlıkları bilmiyorum, onu takip etmedim ama mümkün olduğunca...
biliyorsun, dürüst ol yani, gerçeği söyle, biliyorsun.
Söylesene.
Aycan'a yeşil ışık yaktığı dönem Seda Hanım. Ben de kadınım, benim de bir onurum var ya.
Konu niye bu kadar kaçtı? Gamze, Seda Hanım sana şunu sordu. Didem'in daha yeni Aykut'la ilgili söylenenler var ya.
Sen Seda Hanım değilsin.
Ona cevabını versene bir.
Yerini bil, haddini bil. Sen Seda Hanım değilsin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bak, Olayı çevirip de Rabia'nın üstüne yıkmaya çalışmayın. Olay daha farklı bir şey.
Rabia'nın üstüne yıkmıyorum. Ben kapattım diyorum. Bu kız bak Gökhan duymasın kavga eder diyorum. Bu konuyu kullanıp senin üstüne gider dedim. Söylemedim mi Rabia?
Sen asıl soruya cevap ver. Didem daha yeni Aykut Aykut diyordu.
işte.
Sen böyle bir şey düşündün mü düşünmedin mi Didem hakkında?
Şimdi bu bizim konumuz Didem benim başıma birdiniz iki oldunuz diyorsa Aday olarak mı birdiniz iki oldunuz? Rakip olarak mı birdiniz iki oldunuz? Hani bana terapi yapın, gel derdini anlat. Serap'tan sonra başıma iki kişi daha çıktı diye mi diyor diye soruyorum.
Dertleşme.
Sen bana bambaşka bir şey anlatıyorsun.
Dertleşme amaçlı söyledi Rabia da ben de hani arkadaşça.
Birdiniz iki oldunuz lafını nasıl yorumladın?
Serap sürekli her aşkını, Aykut'u Didem'e anlatıyordu. Biz de birken iki oldunuz hani iki bu anlamda.
Nazlı sen anlattın mı böyle bir şey?
Didem'e hayır, ben hiç Didem'e bu konuda bir şey söylemedim ama Gamze'nin dediği doğru. Çünkü Didem kendisi de dedi yeter artık Serap'tan sürekli dinliyordum. Şimdi de siz başladınız dedi yani.
Tamam da ben o zaman Aykut'tan...
Ayrıca bunun için de bir şey söylemek istiyorum. Biz burada kahvaltı yapıyorduk ve Rabia ile Gökhan'ın ilişkisi hala devam ediyordu. Gamze sanırım korumaya çalışıyor şu an.
Evet.
Devam ediyordu ve Rabia dedi ki ben tam Aykut'a yürüyeceğim. Herkes Aykut'a yürüyor dedi ve Gamze dedi ki Rabia bak şu an Gökhan'la ayrı değilsin. Çocuk bunu duymasın dedi. O da dedi ki duyarsa duysun. O da Aycan'a yürüyor dedi.
Var mıydı? Benim bir ilişkim var mıydı? Bu evde benim ilişkim yoktu. Niye kabul etmiyordunuz o zaman? Şu an ilişkim var diyorsunuz. İlişkim varken kabul etmiyorlar.
İlişki var deyip duruyordun.
İlişki bitince o zaman benim adam beni takmıyordu bile. Benim ilişkim yokmuş zaten.
İlişkim Var deyip duruyordu.
yokmuş. Ne adam gitmiş orada bana.
Hatta Aycan'a dedi ki Aycan'a
Aycan'la beraber olduğu zamana mı denk geliyor?
Tabii ki Seda Hanım.
Valla
İlişkim zaten
ayrılık konuşması yapmış mıydın Rabia?
Hayır.
Bir şey söyle,
Zaten beraber olmamıştık. Her zaman ne diyor bu adam? Tanıma yolunda değilim. Şurada değilim. Burada değilim.
Pardon.
Bir şey söyleyebilir
Çok özür diliyorum.
Herkese...
Sapına sapıyorum ama bir saniye. Aycan, sen benim yanıma geldiğin zaman ben sana Rabia ile ilgili ne dedim?
Söyleyeyim mi? Bizim dedi bir ilişkimiz tamamıyla bitmiş değil.
Söyle.
Benim duygularım da dedi tamamıyla bitmiş değil. Biz Rabia ile bunu daha konuşmadık dedi.
Bunu hatırlıyorum ama başlatmayı da konuşmadı.
Evet ama şöyle bir şey var. Rabia orada Gökhan'la birlikteydi. Benim niye dikkatimdeydi? Çünkü ben o zamanlar Gökhan'a adaydım ve Rabia'nın çoğu hareketine dikkat ediyordum. O zamanlar Gökhan'la birlikteydi. Bir günde oluşmadı Aykut'a hisleri. Zamanla zamanla azdı Gökhan'layken. Gökhan bitince yöneldi. Didem'le Aykut meselesinde de şöyle söyleyeceğim. Aykut sürekli Didem'i koruyor. Bu bize çok garip geliyor. Özellikle bana çok garip geliyor. Bence şu anda o Didem'in gözüne girme çabasında kesinlikle ben buna katılıyorum.
Senaryo.
Öyle iyi davranarak Didem'in gözüne girme çabasında burada kaç tane adayı varken hiçbirisine yeşil ışık yakmamış birisi. Didem belki o kahvaltıda onu o anlamda söylememiş olabilir ama Didem de ne zaman Aykut konusu geçse çok farklı tepkiler veriyor. Bunu bu hafta daha iyi gözlemledim.
Benim korumama ihtiyacı yok.
Gamze konusuna gelince de geçen haftaki galada Didem'e pat pat Aykut'la ilgili yorum yapan Gamze nereye gitti de şimdi koruyor?
Hepiniz koruyorsunuz zaten.
Bunun da sebebi ne biliyor musunuz Seda Hanım?
Ne acaba?
Didem'e şu an iyi davranacak. Didem'in önünü kesecek Aykut'la ilgili çünkü kendisi de Aykut'a aday.
Niye Güle oynaya gönderiyordu?
Arkadaşım Güle oynaya
Didem'le Aykut Kral Kraliçe'ye giderken ben Aykut'a o zaman aday değildim yani. Ben aday olsaydım, açıklasaydım Güle oynaya ben yollar mıyım Aykut'u? Yollayamam ki.
Şimdi aday mısın?
Adayım.
Peki. Gamze sen aday mısın?
Ben adayım ama Aycan'ın sorusuna cevap verebilir miyim?
Tabii tabii buyur.
Böyle bir şey yok. Şimdi şöyle, Aykut'a benim aday olmam onun dışarıdaki kral ödülünü yaşamasına engel tabii ki teşkil etmeyecek. Herkes istiyor ki ben kıskançlık krizlerine gireyim, ortalığı dağıtayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Benim saplantılı duygularım yok benim sizin gibi.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.